Saygıdeğer yöneticileri, sevgili öğretmenler, değerli çocuklar, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada İlköğretim Haftası'nı coşkuyla kutlamak ve eğitim camiamıza olan desteğimizi bir kez daha vurgulamak adına toplandık. Eğitim, toplumumuzun en değerli hazinesidir. Siz öğrencilerin iyi eğitimli ve güzel ahlaklı bireyler olarak yetişmesi devletimiz ve milletimizin en büyük projesidir. Bu anlamda İlköğretim Haftası eğitimin önemini hatırlatma noktasında bizlere bir fırsat sunuyor. Sevgili öğrenciler, sizler ülkemizin geleceği ve umudu olan gençlersiniz. Çalışmaya, öğrenmeye ve sorumluluk sahibi olmaya devam edin. Eğitim sizlere içinizdeki potansiyeli hatırlama noktasında büyük bir fırsattır. Bilgiye aç olan zihinlerinizle sadece kendi geleceğinizi değil, ülkemizin geleceğini de şekillendireceksiniz. Değerli öğretmenler, sizler eğitimimizin kılavuzu ve rehberlerisiniz. Her gün öğrencilerimize bilgi, değerler ve özgüven aşılayarak onların büyümesine katkıda bulunuyorsunuz. Gösterdiğiniz özveri ve fedakarlık için sizlere teşekkür ederim. Düzeni ve eğitim kalitesi için çaba sarf ediyorsunuz. Bu görevi yerine getirirken öğrenci odaklı ve yenilikçi bir yaklaşım sergilemeniz eğitimdeki başarımızı arttırmaktadır. Eğitim haftası eğitimdeki başarımızı kutlamakla birlikte eksiklerimizi görmemiz için de bir fırsattır. Bu anlamda ben sizlerle birlikte eğitimdeki başarımızı ve kalitemizi arttıracağımıza yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle İlköğretim haftanızı kutluyor, sizlere başarılar diliyor, teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Gökçesu Jandarma Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürüm, Sayın Okul Müdürlerim, Sayın Öğretmenlerim ve değerli katılımcılar. İlköğretim Haftası'nın kutlandığı bugün de Atatürk'ün özlediği çağdaş uygarlık düzeyinin ancak bilgiyle mümkün olacağının bilinciyle 2023-2024 öğretim yılına başlıyoruz. İlköğretim Haftası, çağdaş eğitimin gerçeklerinin konuşulduğu, ilköğretimin, okuma yazmanın öneminin, kişiye ve topluma sağladığı yararlarının anlatıldığı bir haftadır. Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkabilmek, Türk milletinin özlemidir. Bu özlemi gerçekleştirmede en büyük önderimiz bilgidir.
Kişilerin önce kendisine, sonra aile ve çevrelerine yararlı olmaları ancak eğitimle mümkün olacaktır.
Bum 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 bum. Ben kocaman oldum. Bum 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 bum. Artık okula gidiyorum. Bum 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 bum. Ben kocaman oldum. Bum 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 bum. Artık okula gidiyorum. Kıyafetimi giydim, her şeyim tamam. Okul vakti geldi, artık evde kalamam.
Ayna gibi parlıyor. Cephelere süngüler ayna gibi parlıyor. Doğunun Türkleri bayrak ele bekliyor. Ateşin Türkleri bayrak ele bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri. Dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, ayna bayrağı düşman üstüne.